Arkadaşlar merhabalar. Hayırlı bereketli günleriniz olsun. Ankara Beypazarı'ndan almış olduğumuz 30 adet koyun yoncalığımızı görmüş olduğunuz gibi yaptığımız gibi tıra atıyoruz. Normalde arkadaşlar daha dün, evvelsi gün aradılar. Dün siparişini verdiler. Allah razı olsun. Ankara Beypazarı'nda abim bir kamyoncu da onun akrabasıymış. Arabası buradaymış. Abi ben 200 saat beklerim, sıkıntı yok dedi. 6'ya kadar beklerim dedi. Saat şu an 3'e geliyor. Oo Hamza Bey, tıraş olmuşsunuz. Suri. Allah razı olsun, abimiz de içeride yatıyor şu an. Biz de yaptığımızı direkt arabaya koyuyoruz. Arkadaşlar işlerimiz çok yoğun. O yüzden kusura bakmayın böyle her an şu aralar malzeme sıkıntısı da var biraz. Daha yeni geldi malzemeler. Geldiği gibi görmüş olduğunuz gibi hemen toparlıyoruz inşallah. Hemen direkt elemanımız taşlamasını, köşelerini, hayvanları kesmesin diye yuvarlamasını falan yapıyor. Birimiz montaj yapıyoruz, birimiz boya yapıyoruz, birimiz kafalarımızı şey yapıyoruz, topluyoruz. Abi günaydın. <laughs> Yatmadın mı? Abi şimdi onları böyle şey koyacağız abi, böyle yanlamasına yanlamasına. Abi onları böyle yanlamasına koyacağız. Şimdilik böyle koyduk da. Görmüş olduğunuz gibi Ankara plaka. Vallahi arkadaşlar şu an işlerimiz çok yoğun. Allah bin bereket versin. Allah razı olsun. Kamyoncu ona göre bir uydurma yaptım. Zaten tam kamyonun içine göre yaptık. 30 tane yoncalık, 9 tane suluk, bir tane kitleme yollayacağız inşallah. Kardeşim de şimdi boya fırçası alma, boya hortum almaya gitti. Şimdi bir tane kitleme vereceğiz. Bugün de bir tane abimiz gelip bir tane kitleme alacak buradan. İki tane kitleme alacak. Onların da boyasını falan her şeyini yaptık. Selim abi. Görmüş olduğunuz gibi depomuz. Şimdi bunları da arabaya saracağız. Sipariş veren herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Arayan, fiyat alan, soru soran, sıkıntı yok. 7/24 yanınızdayız. Yarın bir 10 tane daha gidecek. Onların da boyamalarını falan yapacaktık ama araba o acil olduğu için. Bugün profillerimiz böyle yığılı. Allah şükür herkes bir iş yapıyor. Ben de yukarıda. Ay. Benim mekanım şu anlık yukarı.
Yapılan depoya değil direkt tıra sarılıyor arkadaşlar. Şu anlık öyle. Ben de bunları yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Ankara Beypazarı'nın hayırlısı olsun inşallah. Herkesin hayvanları bereketli olsun. Kendinize çok iyi bakın. 0506 439 76 09 benim numaram. 0536 862 20 05 babamın numarası. Bize iki numaradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar az, az sabredin, size bir sürprizim var. Hadi Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Dur şöyle Türk bayrağımızı da bitireyim.